Boskay Metal olarak 32 yıl önce demir çelik fabrikamızı kurduk. Deneyimlerimiz ve değerlerimiz ile sadece yurt içinde değil, dünyada da demir çelik sektöründe adımızı duyurmayı başardık. Uluslararası kalite standart ve normlarına göre üretmiş olduğumuz ürünlerimizi 100'den fazla ülkeye ihraç ederek Türkiye'nin en büyük ihracatçı firmaları arasında yerimizi aldık. Toplumumuzun modern gelecek beklentisi için yaratıcı, kapsamlı ve sürdürülebilir çözümler geliştiriyoruz. Çevreye duyarlı, enerji tüketimini azaltan sistemlerin geliştirilmesine özen gösterdik. Modern teknoloji, yüksek mühendislik, tescillenmiş garantiler, geniş makine parkuru, tecrübeli kadro ve satış sonrası destekten lojistik hizmetlere varıncaya kadar tüm süreçleri çağa uygun olarak sürekli iyileştirdik. Ürün çeşitliliğimiz ve yeni yatırımlarımızla kaliteli işlerin öncüsü olmaya devam ediyor. İşimiz demir, gücümüz çelik diyoruz.